Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Build Battle oynuyoruz. Yanımda birisi yok. Ee, şimdi arkadaşlar e, büyü masası yapacağız. Tabii neredeydi ha? Büyü masası değil mi? Büyü masası yapacağız. Şimdi arkadaşlar ilk olarak elmas blok alalım. Üşüyorum nedense ya. Obsidian alalım. Sonra bir de kırmızı, kırmızı wool. Şimdi nasıl olur büyü masası? İki tane şöyle olur. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Şimdi şöyle, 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 şöyle. Şöyle içini doldurmadan hemen yapalım ki bir, iki, üç, dört, beş olsun. Şu ikisinden yapalım. iki, üç, dört, beş, altı olsun. Şöyle şöyle yapınca tamam. Tam eşit oluyor. bir, iki, üç, iki yapıyoruz. Şuraya bir koyuyoruz. Şuraya şöyle. Tamam. Burası hazır. Yukarı doğru hemen ayarlayalım. Çünkü süre beş dakika az. Bu arada oynadığım server'ı söyleyeyim. Ee, Game Türk oynadığım server. Şurayı da kapatayım zaten. Burayı öylesine açmıştım. Ee, bir şey yapacağım çünkü üstüne. Ee, kırmızı yün falan koyuluyor ya. Onu yapacağım. O yüzden. Uf, neden titriyorum ya ben? Heyecandan olabilir. Dur lan. Ee, Game Türk M C'de oynuyorum arkadaşlar serverında. Söyleyeyim. Ee, Build Battle serisi Minecraft. Hmm, bu arada bilgisayardan oynuyorum arkadaşlar. Bilgisayardan artı şey de çektim. Ee, Keloğlan masalları. bir, iki, üç, bir, iki, üç. iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Şimdi bir, iki, üç, iki. Tamam. Tamam. Hop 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 hop. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Ee, süremiz yetmeyecek. Ama yapmaya çalışalım biz. Gene de şeklimiz olsun. Aa, bu arada bir şey unuttum. Onu da yapmayacağım. Haha. Sadece altlarında olmaz, üst kenarlarında da olur. Şöyle diamond desenler. Ben bir kere büyü masası yaptım. Onu da bu kadar iyi yapmadım. Hemen şöyle yapalım, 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 yapalım. Yapalım, yapalım. Yapalım, yapalım.
Şöyle. Ee, e, em. Şimdi e, aa, şurası açık kaldı. Vallahi bitiremezsem ağlamam çünkü çok büyük bir şey yapıyorum yani. Böyle bitiremeyenlere de üzülüyorum ya. Ama kendim de bitiremeyeceğim. Kendime üzüleyim. <laughs> Şimdi üstüne kitap eklemeyeceğim. Üstüne ne olabilir? Üstüne bir şey yapmaya çalışırız. Bir adamdan gördüm. Onu da unuttum zaten. Güzel bir desen yapmış. Büyük ihtimalle kazanamayacağız. Ama yine de umut kesi, umutu kesmeyelim. Umudumuzu yitirmeyelim. Şunları da. Bu arada arkadaşlar bana e, yorumlarda e, texture pack tavsiye ederseniz de mutlu olurum. Şimdi şöyle. Ya yetmeyecek beyler ya. Tamam. Ha, e, neyse. Bitiremedik. Aha benimki arkadaşlar. Verin. Çok verin. Diamond ya. Çok güzel. Çilop. Kimsenin elinde puan yok lan. Sonuncu olduk. Vallahi birisi iki puan verdi, o da. Bu ne lan? Hayır, büyü masası olur da böyle olmaz. Herkese e, gü-, güzelliğine göre bir şey ödül vereceğim. Bakayım. Bu ne lan? Hakikaten. Bu ne ya? Neyse, e, eh idare eder yani bu da. Bu ne? Bu kötü olmuş arkadaşlar. E, şuralarda diamond şekiller var gördüğünüz gibi. E, bu arada içinde de parti yaparım. Ay. Buna bir puan mı verdim ben? Ana. Ha doğru, bu kötüydü. Bu iyi ya. E, emeğe saygı diyelim. Eh idare eder diyorum. Bu kadarı ne kadar sürede yetiştirdi ya.
Böyle uğraşmış. Emeğe saygı diyeceğim çünkü kitabı kötü olmuş. Bu ne la? Böyle kitap mı olur? Büyük ihtimalle yenileceğim. Aha. Al kazandı. Al kazandı işte. Yo. Yo. Ama güzel. Ay, oy vermedim lan adama. Süreyi unuttum. Bu emeğe saygı diyelim. Çünkü çok da iyi olmuş söylenemez. Ben ben yapsaydım var ya cillop. Oo. Oh cillop be. Bu, bu adam da yani süresi yetmemiş. O yüzden buna e, emeğe saygı diyeceğim. Küçücük yapmış. Kitap büyü masasından büyük. O yüzden yapı nerede diyeceğim. Yapı nerede ya? Göremiyorum. Yapı nerede? Yapı nerede ya? Dur yayalım da yay sıkalım şuraya. Şuraya. Ay. Buralardan. Buna, bunun kötü olmuş ya. Yani eh idare eder diyeceğim. bir iki üç diye arttırdım. Bu ne lan? Emeğe saygı diyeceğim çünkü e, böyle kitap parçalanmış burada. Yani bu bir şey işe yaramaz. Bu al bu kazanmış. Kaçıncı oldum? Oo, ben bayağı sonlardan da olacağım. Yani. Evet arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.